Yönetmene kendini s**tiyorsun diye oturuyorsun burada.
Hayatım, hayatım o dil ne? O dil ne? O dil yılan dili senin.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Sen de buna burada sallıyorsun ama senin kimlerle yatıp kalktığını da gördük.
Sen bana hiç konuşma ya. Tilki mi takıyorsun, sincap mı takıyorsun, ne takıyorsun nerelerine falan filan.
Gördük.
Senin kaç tane?
Bir kere, bir kere.
Hiç bana anlatma.
Sen konuşma, sen kaymakama verdin.
En azından futbol takımına vermedim.
Futbol takımına değil, 3 kişiye verdi. Onların da ikisi yedekteydi.
Tamam oğlum sen yedek kalecimsin yani şu anda.
Ben sadece yönetmeye, sesçiye bir de ışıkçıya verdim.
Oldu. Sen bütün prodüksiyonu siktin siktin sonra ne her
Senin aslında yalan her şey.
Ben seni savunuyorum ama bak böyle konuşmaya devam edersen senin
Yalan
Ya
üniversite bilmem neler
söylüyorsun.
bırak ya. Burada
söylerim.
Yalan söylüyorsun.
bana kirayı falan
Bir bok söylüyorsun.
Üniversitede
Sen bana bir bok yapamazsın.
rektöre verdin.
ya.
Bir bok. Rektör de baban.
Beni dinle.
Sen Ali Sami Yen'e verdin.
Ya ne Ali Sami Yen öldü koyayım salak.
Alize.
Yok mekan olan, mekan olan.
Ha.
Kafayı yemiş.
Yalnız rejiden uyarıyorlar, bitirin diyorlar.
O reji de çok biliyor sanki.
Ya yönetmen sen
Sakin.
Acaba?
Sakin.
Sen
o 3 haber kanalıyla yatmadın mı?
aynen öyle. Hepimiz birbirimize verdik, veriştirdik. Kaç tane televizyon bilmem nesi var.
Sırayla yani bu işler.
Hadi kapatın gidelim ya.
Tamam haydi.
O zaman son bir şarkıyla.
Ha.
Aşklarım o zaman hadi son bir şarkı, son bir şarkı.
Hadi, hadi son bir şarkı.
Ay ay sevdik, sevdalandık, Erdem'le bağlandık.
Bağlandık, kalbimle bağlandık, ayrı gayrı olma.
Böyle ayrı, ay çok seviyorum sizi, gel çok seviyorum.
Ya evet ya.
Ay.
Aile gibiyiz.